Bu gezegendeki en güvenilir şey nedir? Sabah güneşin doğması, değil mi? Her saniye bize hayat veren devasa bir güç. Peki ya size bu gücün bir sonu olduğunu söylesem? Sadece milyarlarca yıl sonra bile olsa, milyarlarca yıl sonra o devasa nükleer fırın söndüğünde dünyamızın o son buzlu sabahı nasıl görünecek? Hazır mısınız? Endişelenmeyin. Bu bir yarın aniden her şey donacak senaryosu değil. Güneş ortalama bir yıldız ve tüm yıldızlar gibi onun da bir ömrü var. Şu anda ömrünün tam ortasında, istikrarlı bir şekilde yanıyor ama yakıtı tükenmeye başladığında bu kozmik denge bozulacak. İşte o zaman gerçek gösteri başlıyor. Güneşin gücü çekirdeğindeki nükleer füzyondan geliyor. dört hidrojen atomu büyük bir basınç ve ısı altında birleşip bir helyum atomu oluşturuyor. Bu süreçte muazzam bir enerji, yani ışık ve ısı açığa çıkıyor. Güneş şu anda her saniye altı yüz milyon tondan fazla hidrojeni helyuma dönüştürüyor. Milyarlarca yıl sonra güneş çekirdeğindeki hidrojen tükeniyor. Bu, füzyonun merkezde durması demek. Çekirdek çökmeye başlıyor. Bu da onu daha da ısıtıyor. Bu ekstra ısı dış katmanlardaki kalan hidrojeni yakmaya itiyor. Sonuç mu? Güneş inanılmaz derecede şişerek bir kırmızı deve dönüşecek. O kadar büyüyecek ki Merkür'ü, Venüs'ü ve hatta belki dünyayı yutacak kadar genişleyecek. Nihayetinde kırmızı dev dış katmanlarını uzaya salarak geride kalan sıcak, yoğun ve küçük çekirdek bir beyaz cüce olacak. Yakıtı tamamen bitmiş, yavaşça soğuyarak evrenin karanlığına karışacak bir yıldız kalıntısı. Peki ya hayatta kalsak bile güneşin o son ölümcül soğukluğa girmesi? Sadece sekiz dakika içinde güneşin söndüğünü fark ederdik. Isı yok, ışık yok. Dünyanın sıcaklığı hızla donma noktasının altına inerdi. Birkaç hafta içinde yüzey sıcaklığı eksi yüz derece santigratın altına düşerdi. Okyanuslar kalın bir buz tabakasıyla kaplanırdı. Atmosfer donarak kar veya buz şeklinde yüzeye çökerdi. Fotosentez durur, bitkiler ölürdü. İnsanlık belki jeotermal enerji kullanan yeraltı sığınaklarında son kaynaklara tutunarak hayatta kalmaya çalışırdı. Ama uzaydan bakıldığında dünya, karanlık, buzlu bir taş küreye dönüşmüş olurdu. Canlılığın izi kalmamış. Derin bir nefes alın. Bilim insanlarına göre bu gösterinin başlamasına daha beş milyar yıl var. Bu süre zarfında insanlık ya başka bir yıldıza göç etmiş ya da evrimleşmiş olacak. Belki de bu şu an endişelenmeniz gereken en son şey. Ama bu hikaye bize evrendeki hiçbir şeyin sonsuz olmadığını hatırlatıyor.
En büyük enerji kaynakları bile bir gün tükenir. Bize kalan bu evrenin muazzamlığı ve içindeki hassas dengedir. Sizce insanlık güneşin sonuna kadar hayatta kalmayı başarabilir mi? Cevabınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Bu kozmik yolculukta bize katılmak için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.